Evet, Eva Benir bugün Number One Star'ın konuğu. Tekrar hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Eva Benir'i biraz tanıyalım. Eva Benir kim aslında?
Biraz heyecanlıyım aslında ama mazur görün artık.
Yok, estağfurullah.
Eva Benir kim? Ee, genel anlamda aslında ben e, normalde uluslararası ilişkiler okudum.
Hı hı.
Ee, Çanakkale on sekiz Mart'ta. Bölüm alakasız e, müzikle. Fakat müzikle hep iç içeydim e, çocukluğumdan beridir.
Evet.
E, mutlu olduğum, her zaman mutluluğun peşinden koşan bir kadınım ben. Mutlu olduğum bir şey yapmak istedim. Sonra müziğe başladım. Çok güzel de gidiyor her şey. Bu yolda devam etmeyi de düşünüyorum.
Evet. Kısaca Eva Benir bu. Yani Eva Benir kendisini bu şekilde tarif etti. Bizim gördüğümüzde hayat dolu, enerji dolu, cıvıl cıvıl, ondan sonra sürekli gülümseyen birisi.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Hiç mesela kızmaz mısınız ya da suratınızın asık olduğu olmaz mı?
Evet, evet. Olur, olur. Çok olur.
Ne zamanlarda olur mesela?
Ee, ya ben iş hayatında biraz sinirliyim. Ee, bir taraftan ticari faaliyetlerim de oluyor.
Hı hı.
Ee, orada bazen ara ara sinirleniyorum ama genelde hep gülerim ya. Hep mutluyumdur, hep pozitifimdir. Hep böyle bardağı dolu tarafından bakmak e, var ya, onu hep e, hayatıma empoze ettim, hep yaparım da yani. Çok da tavsiye ederim.
Ne güzel.
Çok e, pozitif enerji yayıyorum hep. Kendime
Ya hepimiz bardağın dolu tarafına bakmaya çalışıyoruz da o tarafa bir türlü dönemiyoruz yani.
<laughs>
Sıkıntılar, streslerden dolayı o tarafa dönemiyoruz. Bardağın dolu tarafını değil, hep boş tarafından ilerlemeye <laughs> devam ediyoruz. Onu başarmak zaten bir mucize aslına bakarsanız.
Kesinlikle.
Peki, sosyal medya ile aranız nasıl?
İyi, güzel. Ee, yani şey,
Kullanıyor musunuz aktif bir şekilde?
e, kullanıyorum e, fakat şey, hani bende şey olmadı. Önce fenomenlik, sonra bunu müziğe döndürmedim. Müzikle beraber de sosyal medyam ilerledi. Hala da öyle ilerlemeye devam ettiriyorum.
En çok hangisini kullanıyorsunuz?
Ee, sanırım en çok şu an Instagram.
Hmm.
Evet.
Instagram'da da Eva Benir diye varsınız.
Evet, evet.
TikTok'ta var mısınız?
Evet, orada da varım. Yeni daha oraya çok e, olmadı gireli. Daha yeni yeni adımlar atıyorum oraya da.
Canlı yayınlar falan açıyor musunuz?
Yok, açmıyorum.
Neden?
Yani Instagram'ı tercih ediyorum daha çok.
Ya orada da mesela.
Ama orada da başlayacağım, evet başlayacağım.
Hmm. Daha çok story ya da fotoğraf atıyorsunuz herhalde.
Evet, evet. Ya vakit olmadı ama şu anda tamamen sosyal medyaya yönelmeyi düşünüyorum.
Ne güzel. Peki siz ne tarz bir müzik yapıyorsunuz? Mesela kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Popçu mu, rapçi mi, hip hopçı mı, R and B'ci mi, rockçı mı, cazcı mı?
Yani aslında kesin bir tanım yapmak istemiyorum. Pop e, üzerinden e, gidiyorum.
Hı hı.
Fakat olur arada rap karıştırırım, sürpriz olur bilmiyorum şu an için. Ama pop üzerinden gitmeyi düşünüyorum şu anlık.
Söylemiş olduğunuz bu şarkı zaten pop bir şarkı.
Pop, evet, evet pop.
Daha önce bir şarkı söylediniz mi?
E, evet, daha önce de bir e, bu kalemin altında bir parçam oldu.
Peki onun tarzı neydi?
O da yine bu tarzlarda pop e, tarzıydı.
O pek duyulmadı galiba. Yani ne zaman çıkmıştı?
Evet, maalesef.
Ne zaman çıkmıştı?
Ya orada bir, e, o ne zaman çıktı? Birkaç ay falan oldu o da.
Aa, daha yeni.
Evet evet. Daha yeni.
Yani bu geçtiğimiz yıl belki de çıktı. iki bin yirmi ikide. Şey yirmi birde, yirmi ikideyiz biz.
Evet evet. Evet. Ya yirmi birin sonlarına doğru çıkmıştı. Ee, evet, onda istediğim başarıyı çok yakalayamadım ama e, bu çok güzel oldu.
Ama bu ses getirdi.
Bunun üzerine de durdum yani, çok durdum.
Evet. Evet evet, güzel, keyifli bir şarkı. Şimdi fenomen şarkıcılar var piyasada.
Evet.
Sevdikleriniz var mı arasında?
Yani, yani bir iki isim evet, e, başarılı bulduğum var.
Seviyorsun. Fenomenler yüksek miktardaki takipçileri sayesinde şarkı söyledikleri zaman da bayağı popüler oluyorlar.
Hı hı.
Özellikle dijital platformlarda trendlere falan giriyorlar ve dolayısıyla da başka insanlar da onları keşfetmiş oluyor. Bazı fenomenler çok iyi şarkılar yapıp ve aynı zamanda söylüyor.
Evet. Evet.
Hatta bu işten de para kazanıyorlar. Gidip sahne yapıyorlar.
Evet.
Ee, bazıları da çok eleştiriliyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Aslında hazır var olan bir kitleye hitap etmek çok daha çok mantıklı.
Hı hı.
Ee, evet, mantıklı geliyor fakat e, bu anlamda başarılı olmuş sadece birkaç isim ben e, böyle aklıma geliyor. O gerisi hani böyle yapmak için yapmak diye bir şey var ya, onu yapan da çok bu fenomenlerden. Ama e, evet, başarılı olmuş, bunu iyi yönetebilmiş, e, kitle yönetimi iyi olan, e, sesi, yorumu güzel olan birkaç tane aklımda isim var. Yani söylemem doğru olmaz, diğerlerine şey olmuş olur, haksızlık <laughs> olmuş olur. Ee, evet ama var başarılı olan. Yani mantıklı, dediğim gibi var olan bir kitleyi kullanmak.
Herhalde onlardan bir tanesi de
Yok, ben değilim. Çünkü ben... E, ha.
hayır hayır. Hani dediniz ya beğendiğim var ama söyledi beğendiğim var onları da söylemeyeyim. Beğenmediklerim de var ama onları da söylemeyeyim diyorsunuz ama herhalde e, söylemek istediğiniz en beğendiğiniz ismin Ajdar olduğunu söylemek istemiyorsunuz.
<laughs> Hayır.
Türkiye'nin e, ilk fenomenlerindendir Ajdan.
Öyle mi?
Ajdar.
Ben bir Ajdar'ı biliyorum fakat nasıl...
Ajdan diyorum pardon. Ajdar. Hani var ya nane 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 diye şarkısıyla meşhur olmuştu.
Evet, Çikita Muz var. Evet, biliyorum.
Bravo bravo.
<laughs> Evet.
Şimdi geriye doğru filmi başa saralım.
Evet.
Ortada fenomen yok. Ajdar fenomen de biliyorsunuz. Katıldığı programlarda şov yapıyordu.
O şey...
E, ardından şarkı söylüyordu. O güzel sesiyle herkes onu tebrik ediyor, alkışlıyordu.
<laughs> Evet.
E, ve gerçekten
Ajdar Bey'e selamlar. <laughs>
e, ülkemizin uluslararası star isimlerinden birisi.
Gururu. Evet, evet.
E, kendisi o kadar star ki e, pandemi sürecinde bir konser teklifi edilirse
yüz bin lira.
bir milyon euro isterim artı masraflar demişti.
bir milyon tamam da masraf çok olmuş. <laughs>
Ama isteyebilir yani.
Yani, <laughs> tabii ki.
Siz mesela konser fiyatınızı siz de belirleyeceksiniz yarın öbür gün.
Tabii ki.
Siz de belki bir milyon euro değil de iki milyon euro isteyebilirsiniz.
Ama orantılı, orantılı olmak lazım tabii ki her zaman.
Ama tabii Ajdar bir dünya starı olduğunu iddia ediyor.
Tabii canım, Ajdar bilinen bir isim, sonuçta dünyada bilinen bir isim, normaldir.
Evet.
Normal buluyorum.
Kendisini eğer dinliyorsa yayına da bağlamak isteriz.
Çok çok selamlarımı iletiyorum.
Ajdar'dan mesela bir şarkı almayı düşünürsünüz. <laughs> Neden gülüyorsunuz anlamadım.
Çok pardon.
<laughs> Neden olmasın yani? Olabilir bir gün belki yani. Paralel evrende.
Enteresan bir şey, size enteresan bir şey söyleyeyim. Metaverse'de falan mı yapacaksınız yani? Size çok enteresan bir şey söyleyeyim Eva Hanım.
Hiç kusura bakmayın.
Bir gün Prag'dayım.
Evet.
Yani derler bir gün şuradayım. Gerçekten Prag'dayım. Bir alışveriş merkezi, daha doğrusu bir hediyelik eşya falan satan bir yerdeyim.
Evet.
Siz Türk müsünüz dediler. Tam kasaya gittik böyle. Kartı görünce evet Türküz dedik. Ee, dediler ki, dedi ki kasiyer, ya dedi sizin starınızı tanıyorum ben dedi. Çok iyi dedi. Aa Tarkan mı dedim. No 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 dedi. Ajdar dedi. Çıkardı böyle klibini gösterdi bana. Yemin ediyorum bak bu abartısız yemin ediyorum.
Gerçekten mi? Ciddi olamazsınız.
Şeyde e, Prag'da bu Charles Bridge vardır orada. Onun hemen yan tarafında e, yani köprünün biraz bile, biraz gerisinde bir böyle büyük bir mağazaydı. Orada hala da duruyordur o mağaza.
Ama demek ki dünya starıyım derken yalan söylemiyormuş yani.
Dijitalde insanlar e, kimin ne söylediğini bilmeyebiliyor. Diller arasında connection olmayabiliyor ama müziği beğenebiliyor ya da insanların duruşlarını beğenebiliyorlar.
Evet.
Bugün bir sürü sanatçımız dijital sayesinde biliyorsun e, yurt dışı listelerinde bir numara oluyorlar.
Evet ama Ajdar Bey biraz şaşırttı açıkçası. Yani tabii o, o, ben
Ben şaşırmadım. Ben aa tamam dedim yani. Sizin de böyle dünyaya açılma planlarınız var mı?
e, yani o tabii ki evet kesinlikle. Ben çünkü durduğu yerde duramayan bir insanım normalde de fark etmişsinizdir. Geldiğimden beridir konuşuyorum, hopluyorum, <laughs> zıplıyorum.
Evet.
Ee, ve ben hep şey kata kata ilerlemeyi e, seven bir insanım kendime. Ee, bundan sonraki ilerleyişimde hep müzik, e, müziğin içinde olmak istiyorum. Çünkü gerçekten buraya ait olduğumu hissettim. Ee, ve dünyaya da açılmayı düşünüyorum elbette ki.
Artık Türkçe şarkılarla da açılıyor insanlar.
Kesinlikle.
Aylardır e, bir dijital platformda viral listede bir numara olan bir isim vardı. Affet Beni Sevgilim şarkısını söylediler. Ege Balkız, Barry Soprano. Bizim İlkay e, Şencan onların remixini, daha doğrusu aranjesini yapmıştı. O şarkıyı dinleyelim istersen.
Evet, ben de coverladım o şarkıyı.
Ya ne güzel.
Gerçekten e, dinledikçe insanın böyle tekrar bıkana kadar artık dinleyesi geliyor. Gerçekten başarılı bir şarkı ama hak ediyor.
Evet, yani mesela eskiden işte orada yapımlar yapalım, Amerika'da çıkalım, Avrupa'da çıkalım. Artık hiç iş kalmadı. E, dünyanın herhangi bir yerinden insanlar dinliyor, seviyorlar şarkıyı, melodisini vesaire.
Evet, kendi kültürümüzde tanıtmak daha, çok daha güzel, çok daha verimli olur ya.
Evet. Yani Türkçe şarkıyla da açılabiliyoruz dünyaya.
Aynen öyle.
Evet, bu yeni nesil, gençlik bunu da gösteriyor aslına bakarsanız. Evet, şimdi e, görüyorum ki çok renkli giyiniyorsun.
Evet.
E, eksi iki derecede bile gerçekten muhteşem, montsuz falan geldin.
<laughs> Evet.
Anladığım kadarıyla yanıyorsun alev alev yani.
<laughs> Öyle de denmez ama.
Nasıl yani?
Sıcakkanlı bir insanımdır.
Hiç üşümüyor musun?
Yok, çok üşümem. <laughs> Yani üşüsem de hani böyle bir tercih yapmak zorunda kaldığımda böyle güzellik mi, böyle üşümek mi?
Gerçekten mi? Üşümek, üşümeyi tercih edersin.
Evet.
Güzelliğimden asla taviz vermem diyorsun.
Asla asla.
Olmazsa olmazların neler mesela?
Aa, bakım, kesinlikle bakım.
Güzelliği anladık. Bakın.
Bir kadının kesinlikle bakımlı olması gerektiğini her daim e, savunan bir insanım. E, onun dışında ne var? Müzik zaten. E, ha, dans mesela, dans ediyorum ben. E, dans olmazsa olmazlarım arasına girdi. E, spor. E, hem sağlık açısından hem vücudu fit tutmak açısından.
Ne yapıyorsunuz spor yaparken? Bu arada telefonumuz çalıyor. Ajdar Bey arıyorsa bağlayın arkadaşlar. Evet. <laughs>
Bağlamayın lütfen, çok korkuyorum. <laughs> Bana sallayabilir. Ajdar Bey, özür dilerim.
Onları biraz önce düşünecektiniz hanımefendi.
<laughs> Gerçekten çok keyifli sohbet geçiyor. Yani arada ara verdik, arada gülme krizine girdim ya. Yerlere yattım.
Spor ne yapıyorsunuz? Yani mesela fitness mi yapıyorsunuz? He.
Fitness, fitness evet. Yani pilates fitness karışık yapıyorum.
Ee, bazı insanlar sabahları mesela erken kalkıyorlar. Bir on kilometre koşuyorlar. Mesela onlara imreniyorum. Benim komşularım var.
Evet, ben de kesinlikle.
Havuza iniyorlar. seksen yüz tur atıyorlar havuzda. Onlar onlar seksen yüz turu atarken biz havuzda arkadaşlar sohbet ederken bile vakit geçmiyor.
Ben spor salonuna gidiyorum direkt ya. Çok yoğun.
Düşün yani. Yarısında ben çıkıyorum yani.
Ama çok sağlıklı. Sabah koşuları inanılmaz sağlıklı normalde.
Evet. Bisiklet kullanan var ve otuz kilo veren var. Öylelerini hatırlıyorum. Yani böyle spor yaparak fiziğini korumak çok mantıklı diye düşünüyorum.
Ya işte e, sabah koşuları sağlık açısından güzel ama hani fitness'ta böyle vücudu şekillendirme, daha böyle e, görüntü olarak da e, şekilli durmana yardımcı oluyor.
Evet. Kendinizi nasıl görüyorsunuz?
Ya çok geniş bir kapsamlı soru oldu yani. Nasıl diyelim?
Mesela bu şarkıcılık kariyeriniz başladı.
Evet.
Ee, nasıl konumlandırıyorsunuz kendinizi? Şimdi ve gelecekte.
Yani şu an güzel gidiyor. Ee, gelecekte de ben çok iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Ee, zaten hedefim dünyaya açılmak çünkü bir yerden başladım artık.
Hı hı.
Ee, istiyordum hani bir yerden başlamak. Ee, ve dediğim gibi ben hep kata kata ilerlemeyi seven bir insanım. İlk hedefim Türkiye'de adımı duyurmak. Sonrasında e, dünyaya açılmak istiyorum.
Yurt dışında da insanların beni dinlemesi diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Afganistan'da da dinleyebilirler. İran'da da dinleyebilirler.
Yani mesela şu anda çok e,
Orta Doğu coğrafyası da bizi seviyor. Ee, Avrupa yine biraz önceki şarkıda olduğu gibi dinliyor.
aynı
Amerika dinliyor vesaire. Özellikle de bu dijitalleşme e, bu olanağı sağlıyor.
kesinlikle. Yani,
Veya biz onları dinliyoruz vesaire. Bir Hintli şarkı bir anda popüler olabiliyor bütün dünyada. Veya bir Kore popuna baktığımızda hatırlarsanız Gangnam Style diye bir şarkıyla başladı Kore pop rüzgarı ve ardından bütün dünyayı sardı.
evet.
Bugün elli bin tane grup e, bütün dünyada çok seviliyor. İşte B T S gibi gruplar.
Ama ben de açılırsam Türkçe şarkıyla açılmak isterdim ya. Hani hem kendi kültürümüzü tanıtmak açısından e, bu bana gurur verirdi ayrıca.
Mantıklı. Evet, güzel. Peki Biraz önce dediniz ki yani başka bir ticari bir işim de var dediniz.
Evet.
E, hangi sektördesiniz?
Ee, yine o da internet üzerinden dijital elmas satış bayiliğim var.
Ha, ne güzel. Nasıl işler?
Çok güzel. <laughs> Orada çalışan arkadaşlarımız var.
Biraz A, A plus bir işiniz var.
Evet, evet.
Zengine hitap eden bir işiniz var.
Yani öyle <laughs> diyelim.
Elmaslar, pırlantalarla çünkü normal insanlar ilgilenmiyor.
Evet.
Ee, biraz
Aslında bu dijital elmas. Coin gibi düşünelim.
ha coin gibi, N F T yapar gibi böyle coin gibi.
Evet. Evet.
Ha, anladım.
Sanal elmas.
Ne yapıyorsunuz?
Biraz anlatması çok zor aslında. Ee, evet, evet.
Alıcısı çok oluyor mu onu söyleyelim. Evet.
Bunlarla oyunlar falan oynanıyor.
Hmm.
Coinlerle, belli oyunlar var. Coinlerle oynanıyor. Coin diyeyim. Ee, aslında dijital elmas.
Evet, evet. Evet. Number one token var mesela bizim de. Duydunuz mu?
Aa, hayır.
Tabii. E, bitçi nokta com'la beraber Number One Token diye bir token çıkardık. Çıktığı anda dört dakikada bitti, tükendi.
Aa, ne güzel.
Tabii. Mesela Number One Token olanlara çeşitli imkanlar sunuyoruz. Ee, özellikle mesela sevdiği sanatçıların konserlerine ücretsiz gitme fırsatı sunuyoruz vesaire.
Aa, ben de bakınayım, merak ettim.
Evet. Siz de ileride tekrar belki sahip olabilirsiniz. Sizinki de yine buna benzer bir coin işi.
Evet, evet.
Ne güzel. Peki hayvanlarla aranız nasıl?
Çok severim. Hassas noktamdır hatta hayvanlar.
Bir hayvan olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Ee, ne olmak isterdimden daha ziyade ne olurdum?
Ne olurdunuz? Evet.
Kedi olurdum herhalde. Böyle tırmanıp herkese.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ya kedi olur nerede?
Hayır, öyle değil yani. Böyle,
O mu geliyor aklınıza? Tırmalıyor.
hayır böyle ben
Al bak tırmaladı beni. Her tarafımı ısırdı. Bak gittim tetanoz oldum, kuduz oldum.
hayır <clears throat> böyle ben biraz biraz ters bir insanım normal hayatımda, böyle sinirleniyorum biraz.
Hala tedavi devam ediyor. Evet.
Böyle ortamda böyle işte.
Kediniz var mı?
Ee, kedim yok, iki tane köpeğim var.
Ne cinsleri ne?
Ee, biri Yorkshire, diğerini de on üç sene önce falan sokaktan almıştım.
Ne güzel sahiplendiniz.
Kesinlikle ben e, yine şu anda olsa yine sahiplenirim.
Ne güzel, harikasınız. Şimdi klipte bir gözünüze toka gibi bir şey takmışsınız. Klipte yani kullandığınız bir aksesuar var, gözünüzü örtüyor.
Evet.
O nedir acaba?
Aslında e, istediğimiz mesajı tam veremedik. <coughs> Yani şöyle, şimdi e, burada canlandırdığım karakter hastaneden kaçan, psikolojisi normal olmayan e, bir karakteri canlandırıyorum.
Evet, şu anda Eva Benir e, klibinin senaryosunu anlatıyor bize.
Orada evet, yansıtamadım mesela.
Hastaneden kaçan.
Evet, onu aslında taktığında hayal dünyasına, yani bir e, ütopya gitmiş oluyor.
Hmm.
Aslında klipteki her şey de bu ütopyadaki e, hayal ettiği, yani hastanın kafasında oluşan, aslında olmayan şeyleri. O yüzden mesela mavi saçlı bir güvenlik, kırmızı saçlı bir hemşire.
Hı hı. Şu mavi saçlı güvenlikte bizim Semih Varol.
Evet. <laughs> Diğeri de e, Caner.
Semih'e para verdiniz mi? Bak Semih parasız çıkmaz.
Yok, arkadaşım zaten. E, <laughs> çıkmadı evet.
Hayır arkadaş olsam en azından yol parası.
<laughs> Çaktırmamaya çalışıyorum ama.
Bir beş bin liranı almıştır.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Çok da deşifre etmeyelim çocuğu.
Ee, öbür arkadaş kim?
Ee, Can, Can Alp.
Güvenlik görevlisi arkadaş. Seni tutmaya, zapt etmeye çalışıyor.
O da TikTok'ta bir fenomen.
Evet.
iki milyon takipçisi var onda. O da çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi.
Ne güzel. Onlar da seni zapt etmeye çalışıyor. Ya dur sen işte hastanedesin, kaçtın filan demeye çalışıyorlar.
Evet evet. Evet. İşte orada bir akıl hastası, böyle kaçmaya çalışan bir akıl hastası. O bir şey takıyor, bir ütopyaya giriyor falan böyle. Onu yansıtmaya çalıştık ama böyle gözünü taktığını deyince <laughs> yansıtamadığımızı anladım.
Orayı tam çıkaramamıştım. En azından anlattığınız daha iyi oldu yani.
Evet evet, çok iyi oldu bu soruyu sormanız. Ee, benim de anlatma şansım oldu.
Kıyafetler filan yıkılıyor. Saçlar bu arada e, kaynak mı? Bir kısmı kaynak galiba, değil mi?
Yani <laughs> evet, kaynak.
Kadınların genelde hep öyle oluyor. Gerçek sarışın mısınız?
Yani neye göre kime... Hayır değilim. <laughs>
Ay mesela uzun zamandır sarışınsanız artık gerçek sarışın olmuşsunuzdur, değil mi?
Yani değil mi?
O da öyle var yani.
Değil mi? Yani öyle artık kuaförler öyle paralar alıyor ki gerçek sayılıyoruz.
Aynen. Evet. Evet. Ya bir de şey oluyor. Renkli saçlar da çok yakışıyor. Mesela galiba bu klipte de var sizde.
Evet şey e, arada kullanıyorum böyle araları falan, çok şık duruyor sarı saçlar.
Evet. O simli makyajlar falan çok güzel olmuş.
Ay çok teşekkür ederim.
Bayağı özenmişsiniz klibe.
Orada evet evet çok çok da eğlenceli oldu bizim için de. Zaten orada simli makyajlar falan böyle Ütopya'yı yansıtmak için de.
Doğru. Biraz gerçeklikten uzaklaşıp bir hayal dünyasına götürmek için.
Evet evet. Ki aslında bu benim hayal dünyam.
Evet.
Yani gerçekten ben, böyle bir renkli kişiliğim var benim de normal hayatta da.
Evet evet belli zaten. Eğlencelisiniz, muhteşem, pozitif bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Bu arada Romanya'dan Levent Altınay bizi dinliyor.
Evet.
Levent Altınay'a da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Geçenlerde kulübe gittim burada diyor.
Hı.
Levent Altınay Türkiye'nin en büyük e, prodüksiyon, pro, prodüksiyon derken televizyon prodüksiyoncularından birisiydi. Ünlü programların yapımcısıydı.
Evet.
Seda Sayan Show vesaire gibi programları yapıyordu. Şimdi Romanya'da bazı işler yapıyor. Bizim de çok sevdiğimiz bir dostumuz. Yani televizyon dünyasının efsane isimlerinden birisi. Dolayısıyla e, mesaj attı. Şu anda bizi dinliyor Romanya'da. Dedi ki yani dedi e, bir kulübe gittim ve Eva Benir'in şarkısı dinleniyor dedi.
Çok selamlar. Aa gerçekten mi?
Seni Romanyalı zannediyorlarmış.
<laughs>
Hani Romanyalı ama Türkiye'de yaşayan, Türkçe öğrenmiş birisi gibi filan.
Öyle mi?
Romanyalı sanatçılar da çok biliyorsun e, bizim ülkemizde seviliyor. Evet. Yemek yapar mısınız?
Aa, hayır.
Sizi böyle çiğ köfte yaparken hayal ettim, biliyor musunuz?
Aa, hayır bu tırnaklar.
Tırnakları çıkarırsınız canım. Bunlar takma tırnaklar yani.
<laughs> Ay şey protez çıkmıyor bunlar.
Yapmaz mısınız yemek?
Yok geçenlerde ama iki sene sonra bir mutfağa girdim. Bir yumurta kırma deneyimim oldu. Zirvede bırakmaya karar verdim. E, tavanın içi haricinde her yere yumurta bulaştı. O yüzden. Bir hanım
Ya böyle mi olmalı yani? Erkekler mi yemek yapmalı hep?
Şu an bana ma- değil mi?
Dünyanın en büyük aşçıları hep erkekler.
Yani bana mantıklı geldi.
Ya kadınların bu yemek konusunda biraz e, şef çıkarmasını bekliyoruz.
Ama ben şey çok sevmiyorum. Hani Aa, hayır hayır hayır. Şey sevmiyorum yani yemeğin kadını erkeği ya da işin ev işinin vesaire kadın erkeği yoktur. Ya benim şu an evimde çalışan bir Gönül Hanım e, sağ olsun e, her şeyi yapıyor ama e, eğer ben bir şey olsaydım, evli olsaydım ve normal e, şey olsaydım, normal bir hayatım olsaydı hani müzikle, hani çoluk çocuk sahibi olsaydım kesinlikle kadın ev işi yapar, erkek bunu yapar, çalışır.
Çoluk çocuk sahibi olsaydınız.
Ben doğru bulmuyorum bunu. Yani e,
Biz de o konuda bir şey demedik canım. Yani erkek de kadın da evdeki işleri hep beraber yapar ayrı konu ama e, ünlü aşçılar hep erkekler nedense.
ya da kadın yemek bilmek zorunda.
Kadınlardan böyle bildiğimiz ünlü bir aşçı yok. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Mesela gelen kadın konuklara soruyorum, soruyorum.
Çok garip değil mi?
Nasıl diyorum evdeki yemek? Ya benim kocam yapar evde <laughs> diyorlar genelde.
Mantıklı. Bana mantıklı geldi.
E, iş bölümünde erkeklere yemek düşüyormuş evde.
<laughs> Bana mantıklı geldi.
Evet. Güzel. Ama yumurtayı kırmışsınız en azından.
Ama kırdım.
Kıramayanlar da var.
Değil mi? Değil mi?
Yani bu çok önemli bir başarı.
<laughs>
<laughs> Evet. Onun dışında hobileriniz neler? Neler yapıyorsunuz mesela?
Dans.
Neler yapmaktan?
Dans etmeyi çok seviyorum.
Evde de dans eder misiniz? Çılgınca böyle.
Evet. Son ses müzik açarım evin içinde böyle şey geçenlerde hatta TikTok'ta bir e, şey var. E, videom var.
Akım.
Hayır hayır. Tarak elimde e, evin içinde sallana sallana bağıra bağıra şarkı söylüyorum <laughs> kendi kendime falan.
E ne güzel, bunlar güzel şeyler.
Evet evet. Bir de ben araştırmayı çok severim ya. Her şeyi araştırırım. Sürekli her şey bir şeylerin eğitimini alıyorum sürekli. Mesela şu sıra şeye taktım. E, Kişisel gelişim pardon beden dili e, analizleri işte e, yalan e, söylediğini nasıl anlarsın şey yapıp ben çok böyle ayrıntıcı bir insanım.
Hmm.
Çok aşırı dikkat e, ve ağzına doğru elini götürürlermiş.
Yalan söyleyenler burunlarını e, kaşırmış. Evet.
E, aslında her insanın böyle sürekli kendine katması gerektiğini böyle
Bu bakış ne mesela beden dilinde?
şu an bilemiyorum, şu an heyecanlandım.
Şüpheci bir bakış.
<laughs>
Evet.
E, öyle yani.
Beden beden dili güzel bir uğraşınız olmuş. Bu konuda ben ders de veriyorum çünkü.
Evet. Aa öyle mi?
Tabii tabii e, beden dili başlı başına işlenmesi gereken e, bir bilim dalı. Yani beden diliyle insanlar her şeyini anlatabiliyorlar. Hiç konuşmadan mesela karşınızdaki insana ne istediğinizi anlatabilirsiniz.
Aslında yüzde altmış beden dili kullanıyormuşuz.
O yüzden bizim Türkler, bizim Türkler dil bilmeden yurt dışında çok e, faal oluyorlar.
Aslında o başka. <laughs> Yani o beden diliyle alakalı değil.
Yok ben çok gördüm mesela yurt dışında gidiyor alışveriş yapıyor. O diyor ki şuradan şunu versene, bunu bunu diyor. Money money kaç kaç diyor. Aşağı aşağı diyor, yukarı yukarı falan böyle.
Bir de Türklerin şey var ya e, anlamayınca bağırarak tekrarlıyorlar.
<laughs> Evet. Yok.
O çok eğlenceli ya.
Evet. Yani gerçekten beden dili önemli. Güzel bir uğraşınız varmış.
Kesinlikle kesinlikle.
Bunun dışında yaz tatillerini mi seviyorsunuz, kış tatillerini mi?
Ben e, kışın hiç sevmem.
Kışı hiç sevmem çünkü ben biraz duygusal bir insanım. Ee, altta böyle.
Hmm.
Ee, hayvanlar dışarıda böyle soğukta kalıyorlar. Dışarıda kalan insanlar var. Hep onlar geliyor aklıma yani.
Ne?
Evet biz e, evimizde sıcakta oturuyoruz ama e, ya elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştıklarım oluyor.
Ne güzel.
Yani sokaklara mama dağıttığım oluyor ama yeterli bulmuyorum asla hiçbir şeyi.
Hı hı hı.
E, bütün hayvanları da eve alamam. Öyle bir imkanım da yok.
Evet.
Üzücü yani. Elimden gelmediği için üzülüyorum.
Peki son olarak şunu söyleyelim. Bundan sonraki projeniz e, ne zaman çıkacak? Belli mi? Çalışıyor musunuz?
E, hatta e, hemen başladık. Hatta yarın e, stüdyoya gidiyorum. E, evet kayıt alınacak. E, bir ay içinde falan da yeni çalışmaya çıkartırım diye düşünüyorum. Bu çok güzel gidiyor. Hızımızı da kesmeyelim.
Aynen.
Devam edelim. Çok da güzel bir çalışma yine bizi bekliyor.
Bence de. Bu da çok güzel oldu. Bunun hemen ardından ikinci bir çalışmayı, daha doğrusu içinize sinmiş olan bu yeni çalışmanızı e, eklersiniz ve başarı grafiğiniz yükselmeye devam eder inşallah.
Kesinlikle kesinlikle. Şu anda bile mesela tanıyorlar e, Number One Türk'ün <laughs> sayesinde.
Evet.
E, mesela kuaföre gidiyorum, orada fotoğraf çekinmek istiyorlar, dışarıda görüyorlar, A V M'lerde falan.
Evet.
O kadar mutlu oluyorum ki şu anda bile etkileniyorum.
Bir de dikkat çekici bir tipiniz var sizin.
E, evet biraz farklı bir tarzım var.
Farklı bir görüntünüz var. Akılda kalıcı yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mesela bir kere klibinizi izleyenin aklında kalıyorsunuzdur siz diye düşünüyorum. O da bir avantaj bence yani.
Teşekkür ederim. Kesinlikle kesinlikle.
Eva Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi. Çok gerçekten çok memnun kaldım ben. İnşallah bir daha.
İnşallah bir dahaki şarkıda tekrar e, bir konuk olursunuz ve sohbet ederiz.
İnşallah.
E, biraz da heyecanınız vardı programın başında. Onu da attınız.
E- Evet çok.
Evet, kahkahalarınızla bizi mutlu ettiniz.
Hala hala biraz heyecanlıyım.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok değil. Ben de ikisi tanıdım. Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.